Göndermem lazım seni buradan. Tehlikeli Kenan. Bari topla kendini. Üzülme. İlk seferinde olur öyle.
İlk seferinde.
Ya lafın gelişi ben seni bir daha silaha dokundurtur muyum? Benim için yaptın Kenan. Bırak da ilgileneyim seninle.
Olur. Gidecek başka bir yerim yok ki Ramiz. Katil oldum ben. Nasıl unutacağım?
Unutmayacaksın çocuk. Ama geçecek. Her geçen gün biraz daha azalacak. Bir gün bir bakmışsın, unutmamışsın ama geçmiş.
Böyle aşk acısı gibi.
O mukayese dışı. Ya şöyle arkada biraz dinlensen.
Dayı, bir mektup var. Selma ablaya gelmiş gazinoya, bulamadım onu.
Ver bana. Tamam, iletirim ben.
Peki.
Dayı çay mı kahve mi? Demle bir çay ver.
Kardeşim, affet beni. Hepsi benim suçum. Ramiz'le tanışmak istedim. Sonra buluşma yerine düşmanını gönderdim. Niyetim seni korumaktı. Ne var ki sen beni korudun. Ramiz beni öğrenmesin diye çektin ya o tetiği. Ben ömrüm vefa ettikçe seni hiç bırakamam artık. İster sırtımda kene ol, ister katil. Sen benim kardeşimsin Kenan. Kanımsın. Selma'yı al gel. Nikahınızı kıyalım. Herkesi geride bırakıp yepyeni bir hayata başlayalım. Müsaade et sana abilik edeyim artık. Bir cevap ver. Yalvarırım. Ağabeyin Selim.
Hep birlikte yepyeni bir hayat. Aslanım.
Buyur dayı.
Al bunu, Uğurlu Holding var Şişli'de. Orada Selim Uğurlu'ya teslim et. Kenan gönderdi de kaybol.
Emrolur dayı.